Şimdi de yanımda yine filmin başrol oyuncularından Ayhan Krüezi var. Merhabalar.
Merhabalar.
Sizden de kısaca rolünüzle ilgili bilgi alalım.
Ben öncelikle bir e, oyuncu arkadaşlarıma ve set ekibime teşekkür etmek istiyorum. Çünkü çok e, yoğun bir dönemde film çektik. Yaklaşık sekiz dokuz ay gibi bir sürede filmi bitirdik. Kosova'da hem Türkiye'de çekimler yapıldı. Bu yüzden e, oyuncu arkadaşlarımız, set ekibimiz gerçekten çok özveriyle çalıştılar, yoruldular. Ama güzel bir şeyin de ortaya çıktığını düşünüyorum. E, karakterle e, çok fazla bilgi vermek istemiyorum.
Tabii.
Sürekli e, Mirsad'ın yanında mücadele eden bir karakter o da. E, sürekli yanındalar. Gittikleri her operasyonla beraberler. E, çok fazla bilgi vermek istemiyorum. E,
Sizi en çok etkileyen e, yönünü sorayım karakterinizin.
beni, e, beni en çok etkileyen yönü cesur bir karakter olması karakterin. Sonuçta e, büyüdüğü gelişim süreci, e, yaptığı mesleği gereği bütün e, incelikleriyle analiz edip e, karakteri içselleştirmeye çalıştım. Ona göre duygu ve düşüncelerini e, yansıtmaya çalıştım.
E, Böyle uluslararası bir projede yer almış olmak size neler hissettiriyor? E, Çekim aşamasına dair unutamadığınız ya da aklınızda kalan bir anınız var mı?
E, ya çok kıymetli bizim için çünkü şöyle, e, ben Kosovalıyım. Kosova'da doğup, doğup büyüdüm ve Kosova ile ilgili yapılan çok az proje var. Hatta bu, bu manada en iyilerinden diyebilirim. Çünkü e, Kosova ile ilgili yapılmış bir herhangi bir proje yok. O yüzden bu bizim açımızdan çok kıymetli. Çünkü oradaki sorunları dile getirmek Kosovalı biri olarak benim için e, gurur verici bir şey.
Hı hı. İlk gala Kosova'da yapılmıştı ama bu Türk izleyicisine yönelik e, yine e, ikinci galanız.
Evet.
Türk seyircisiyle buluşmak e, size neler hissettiriyor böyle bir gecede?
E, Kosova'da ilgi güzeldi. E, yapılan bir projeye e, olumlu bir şekilde karşılık vermeleri bizi mutlu etti. E, umarım burada da aynı pozitif enerjiyi almış oluruz.
Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Sağ olun.
Elinizde somut bir şey varsa gösterin. Buralarda bizim rüzgarımız eser.
Bu devlete canımızla kanımızla hizmet ettik. Veremeyeceğimiz hesabımız yok.
Merhaba baylar. Görevden alındınız. Kanun önünde yargılanacaksınız.
Dün Kosova'nın kuzeydoğu sınırında büyük bir saldırı yapılmıştır.
doksan iki yılından beri göreviniz hep ölümcül oldu. Ama burası farklı. Kosova hiçbir yere benzemez. Burada gölgelerle savaşırsınız.
Eğer geç kalırsak Orta Avrupa'yı bile içine alacak bir savaşı kapıda bulmuş oluruz.
beş Eylül'de sinemalarda.